Merhaba arkadaşlar, Web Ders kanalından Ömer ben. Camtasia Studio derslerimizin 11.siyle sizlerle birlikteyim. Bugünkü dersimizde sizlere videomuzda herhangi bir yere dikkat çekmek için zoom in, zoom out seçeneklerini nasıl kullanırız? Yani yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemlerini nasıl yaparız onu göstereceğim. Bunun için programımızı açalım. Ben daha önce bir video eklemiştim. Bu videoda örneğin imlecimizi biraz ileri alayım. Eğer daha hassas çalışmalar yapmak istiyorsak buradan sahnemizi büyütebiliriz. Mesela sayfamızda bu sol üst taraftaki Türkiye Gov.tr yazan yeri ben yakınlaştırmak istiyorum. Bunu yapabilmek için sol taraftaki menüden Animation seçeneğine tıklıyoruz. Açılan panelde Zoom in veya Zoom out yapacağımız yeri bu şekilde köşesinden tutarak iyice küçültüyoruz. Ekranda ne kadar bir alanı kaplamasını istiyorsak o şekilde ayarlıyoruz. Eğer mouse'la hassas ayar yapamazsak klavyeden yön tuşlarını kullanarak da zoom in yapacağımız yeri bu şekilde ayarlayabiliriz. Şunu unutmadan belirteyim. İmleci nereye getirirsek zoom in yapacağımız yer oradan başlayacaktır. Bu sebeple imleci getirdiğimiz yer önemli. Yani ben bu imleci eğer buraya getirseydim zoom in yani büyütme işlemi buradan başlayacaktı. İmleci buraya getirseydim buradan başlayacaktı. Hemen videomu biraz geriye alayım ve oynatayım.
İçin öncelikle E-Devlet internet sitesi.
Tekrar oynatayım. Videomuzun sesini de kısalım. Yakınlaştırma işlemi biraz hızlı geçti. Eğer bunun yavaş geçmesini istiyorsak zoom yaptığımız yeşil oku beyaz noktasından tutup bu şekilde sağa doğru çektiğimizde dikkat çekmek istediğimiz alan karşımıza biraz daha yavaş bir şekilde gelecektir. Hemen başlatayım. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılsın. Peki bu işlemi yaptık. Ekranda bu şekilde sürekli kalmasını istemiyoruz. Tekrar küçültmek istiyoruz. Bunun için hangi saniyede sayfamızın küçülmesini istiyorsak imleci oraya getirip tekrar zoom panelindeki bu alanı köşelerinden tutarak bu şekilde büyütüyoruz. Hatta köşelerinden bu şekilde tutarak eğer uğraşmak istemiyorsak zoom panelinin hemen altındaki Scale to Fit'e bastığımızda sayfamızı otomatik olarak ortalayacak ve büyütecektir. Animasyon hızını biraz önce de söylediğim gibi bu şekilde okun ucundan tutarak uzatabiliriz. Eğer yavaş geçmesini ve yavaş gelmesini istiyorsak sayfanın, yok eğer hızlı gelmesini istiyorsak bu şekilde kısaltarak da animasyonun hızlı bir şekilde devam etmesini sağlayabiliriz. Zoom in ve zoom out hızını buradan ayarlıyoruz. Hemen videomu başlatayım. Ekranda izlediğiniz gibi zoom in ve zoom out seçenekleri bu şekilde kullanılıyor. Videomuzda yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemlerini böyle yapıyoruz. Sizler de videonuzda dikkat çekmek istediğiniz yerleri bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.